Oto Türkiye kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. 13 Ocak 2022 itibariyle ÖTV matrahları güncellendi. Hem matrah dilimleri değişti hem de araya yeni vergi dilimleri eklendi. Artık araçların fiyatları %50'lik ÖTV diliminden küçük bir fiyat artışıyla %80'lik ÖTV dilimini zıplamayacak. Daha küçük artışlar olacak. Peki neler değişti? ÖTV muafiyetli araç almayı düşünenleri etkileyecek mi? En detaylı ve en basit anlatımla videomuzda karşılaştırmalı olarak tüm bilgileri bulacaksınız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın deyip hatırlatmamızı yapalım ve hemen videomuza geçelim. İyi seyirler. Hepinizin bildiği üzere eskiden 1.6 cc'ye kadar olan araçlarda 3 adet ÖTV dilimi vardı. %45, %50 ve %80'lik bu dilimle aracınızın vergisiz fiyatların üzerine ciddi anlamda vergiler ekleniyordu. Şimdi bu dilimlere ek olarak %60 ve %70'lik 2 adet vergi dilimi daha eklendi. Yani en başta da söylediğim gibi bir araç aldınız %50'lik ÖTV diliminden aracınıza biraz zam gelince aracınızın fiyatı birden %80'lik ÖTV dilimine geçiyordu. Ve aracınızın fiyatı 265 binlerden 320 binlerin üzerine çıkıyordu. Galericiler ve fırsatçılar bu %50'lik ÖTV diliminin sınırındaki araçları topluyorlardı ve stoklayıp küçük bir zam gelince ve %80'lik ÖTV dilimine geçince ve yani fiyatı 320 binlere geçince sarı sayfalara 310 bin, 300 bin gibi fiyatlara ilana koyuyorlardı. Ve ciddi anlamda kazançlar elde ediyorlardı. Peki şimdi ne oldu? Öncelikle matrah dilimleri güncellendi. Yani arttırıldı. Vergisiz fiyatı 120 bine kadar olan araçlar, yani liste fiyatları 206.820 TL kadar olan araçlar artık %45'lik ÖTV diliminde olacaklar. Baştan söyleyeyim. Türkiye'de liste fiyatı 206 bine kadar olan hiçbir araç yok. Diğer bir deyimle bu vergi diliminde hiçbir araba yok. Peki neden böyle bir düzenleme yapılmış? Açıkçası kimse bilmiyor. İleride araçların fiyatlarının düşmesini bekledikleri içindir herhalde diye tahmin ediyorum. Araç fiyatları düşse bile 206 binlere kadar hangi markalar düşebilir ki? Açıkçası bana çok da mantıklı gelmedi bu dilim. Neyse, bizleri daha çok ilgilendiren üst dilimlere bakalım. Artık ham fiyatı 120 bin ile 150 bin TL arasında olan araçlar, yani liste fiyatları 213.900 TL ile 267 bin TL kadar olan araçlar %50'lik ÖTV diliminde olacaklar. Buraya kadar zaten aynıydı. Liste fiyatları 267.000 TL civarındaki araçlara küçük bir zam geldiğinde ise eskisi gibi %80'lik ÖTV dilimine değil %60'lık ÖTV dilimine geçecekler. Yani fiyatı 267.000'den 284.700 TL'ye gelecek. Yani yaklaşık 17.000 TL civarında artacak. Eskisi gibi 55-60.000 TL artmayacak.
Ham fiyatı 150.001 TL ile 175.000 TL arasındaki araçlar, yani liste fiyatları 284.700 TL ile 331.900 TL arasındaki araçlar %60'lık ÖTV diliminde olacak. Bu vergi diliminden zamlanarak bir üst vergi dilimine geçen araçlar ise %70'lik ÖTV dilimine geçecek. Bu dilimde ise ham fiyatları 175.001 TL ile 200.000 TL arasındaki araçlar, yani liste fiyatları 352.500 TL ile 402.000 TL arasındaki araçlar bulunacak. Yani aracınız %60'lık ÖTV diliminden bir üst vergi dilimi olan %70'lik ÖTV dilimine geçerse fiyatı 331.000 TL'den 352.000 TL'ye yani 21.000 TL zamlanacak. Ham fiyatı 200.001 TL'den yani liste fiyatı 426.000 TL'den fazla olan araçlar ise %80'lik ÖTV diliminde olacaklar. Aslında bu fiyatlarda herhangi bir değişiklik olmayacak. Yani bunlarda bir indirim beklemeyin. Peki bu yeni vergi matrahları ve yeni vergi dilimleri bizlere nasıl yansıyacak? İsterseniz gelin bir de bu konuları konuşalım. Vergi matrahlarının arttırılması tabii ki bizlere indirim olarak yansıyacak. Örneğin Toyota Corolla Sedan'ın Vision paketinin manuel versiyonu 404.000 TL'ye satılırken artık 381.900 TL'ye satılacak. Otomatik versiyonu ise 421.750 TL'den 398.000'e satılacak. Hyundai Bayon 1.4 MPI Jump manuel paketi 332.000 TL'den 295.000'e inecek. Renault Clio 1.0 Joy TCA Eco modeli 349.000'den 310.000 TL'ye düşecek. Yani çoğunlukla B segment araçlarda güzel indirimler olacak. Ama C segmenti, özellikle otomatik vitesli C segmenti araçları pek de fazla etkilemeyecek maalesef. Zamanla daha da döviz düşerse ve tüm araçlar bu fiyatlara gelirse düzenleme daha da mantıklı olacak. Ayrıca şunu da belirtmeden geçmeyeyim. ÖTV indirimli araç almayı düşünenler için bu düzenleme herhangi bir şeyi değiştirmeyecek. Çünkü biraz önce de söylediğim gibi düzenleme fiyatı 426.000 TL'den fazla olan araçları etkilemeyecek. Yani 450.000 TL'nin altına yeni araçlar eklenmeyecek maalesef. Fiyat listeleri güncelleniyor. Fiyatlar açıklandıkça marka marka kanalımıza duyuracağız. Sizler de yeni fiyatlardan ve güncel otomobil piyasasından haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın deyip videomuzu burada sonlandırıyorum. Peki siz bu ÖTV değişiklikleri hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.